Ne oluyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Herkes Scary Teacher oynadı. İstedi Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi de itibaren arkadaşlar bugün üç video çekeceğim arkadaşlar. üç video izleyebilirsiniz. Granny Chapter iki videosu geliyor. Scary Teacher şimdi bir de Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Böyle öğretmen varmış. Sana böyle aha izleyelim arkadaşlar.
Oh,
Ben de bir şey bilmiyorum. Öğretmeni deli edeceğiz arkadaşlar.
oh, what a pleasant day it is.
Evet, şimdi ilk önce örneğimizi şey yapalım. Böyle gidiyormuşuz arkadaşlar. Tamamdır, gidelim. Aa, beni nasıl görmüyor? Tamam, biliyorum arkadaşlar. Aslında bu oyunu ben çok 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 oynadım ama işte yani şey. Arkadaşlar iki haftadır video çekmiyoruz. Ee, sonra. Bak gözünün önünde tuzak hazırlıyorum ona. Sonra arkadaşlar kaçıyoruz, evet. Ve diyor, şimdi arkadaşlar elini o kapan batacak.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Ayı kapanı mı? Fare kapanı.
I mean, who else could it be?
Ya burada hemen yorumlara ne diyorsun abla yazana Allah çok ses çıkarıyor.
Ah! My hand! My hand!
My head, my head diyor. Şu kıyafetini de ilerleyen günlerde yatacağız.
Oh, it hurts so bad.
Evet arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız beş like gelsin bu videoya. beş like gelsin. E, kendinize çok iyi bakın. Video bitmiştir dermişim, bitmedi arkadaşlar. Birazcık da örneksiz oynayalım. Bir evini gezelim. Evet. yüzde yüz oldu.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Evet. Şimdi e, çorbasına ne yapıyoruz? Bunun bir çorbası varmış. Oba hocam ama yani. Şu mor hocam sizin kafanız niye öyle? Bonus kafa yapmış. Şimdi buraya hemen markete giriyoruz. Tamam arkadaşlar. Şuradan bir tane bunu alıyoruz. Sonra hemen açıyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi şu enerjileri, yıldızları toplayalım arkadaşlar. Şimdi şu enerjiyi de alayım arkadaşlar. Belki lazım olur. Evet, şu şekil arkadaşlar. Zile bastım, gelmesi lazım.
There goes that stupid bell again.
Vallahi geliyor. Tamam. Evet, hadi hadi hızlı hızlı kaçıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördü beni, nereden geliyor? Hop arkadaşlar bir şov yapalım. My head. Allah belanı arkadaşlar, arkamda. Arkamda arkadaşlar, arkamda arkadaşlar, arkamda. My head, my head yapacak birazdan arkadaşlar böyle. Şuradan vermen vardı arkadaşlar. Verdimen çıkalım.
I will make sure you'll never bother me again.
Hadi hadi my head, my head yap. Ama ya dışarı çık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya sen beni nasıl görüyorsun koca? Ne, nine diyorum bak. Granny oynarken arkadaşlar atmışız nine diyorum ya. Lan yumurta atıyor. Lan yumurta attı arkadaşlar. Ayıp ediyorsun he. Tamam hadi git.
Bu da arkadaşlar nine çok iyi duyuyordu. Bu da sağır herhalde. Hadi hocam biraz hızlı ya. Evet arkadaşlar gitmesini bekleyelim. Şu yandan şöyle bir geçelim biz. Lan ne oluyor be? Hani mouse'suz e, Minecraft oynarsak alıyorsun ya, dönemiyoruz falan. Onun gibi oldu derken spor salonu arkadaşlar. Şu yıldızlar para oluyor herhalde arkadaşlar, toplayalım. Evet arkadaşlar şimdi şuradan izleyelim. My Heat, My Heat yapacak biraz. Evet.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Oha arkadaşlar tabağından çık, arkadan çıktı. Aha içiyor arkadaşlar, tuzağıma yakalandı, ne yapacaksın? Aa, bu görüntü biraz kötü, ben gözümü kapatıyorum. Allah kusasım geldi, bu ne biçim bir görüntü hocam ya. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdiki hatırladığıma göre televizyon parçalayacağız. Evet televizyon. T V duyduğunuz, gördüğünüz anda İngilizce'de televizyon anlamına geliyor. Hemen girelim.
<laughs> This will always be my favorite show.
O nasıl bir gülüş ya? O nasıl bir gülüş ya? Ee, bir şey istemiyorum ben. Aa, istemek zorundayım şimdi, evet. Şimdi arkadaşlar şunu bir basalım kafasına.
Oh!
Lan tövbe tövbe. Arkadaşlar, Allah gülme krizine girdi arkadaşlar. Tamam anladık, alıyoruz yıldızları zaten. Evet arkadaşlar buradan da yıldızları bu şekilde para yapıyoruz. Hocam siz bir gelmeyin bakın. Hocanın ayağını kapana sokalım mı arkadaşlar? Ah ayağım acıdı dedi hoca. Bak nasıl güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu alalım hemen. Şimdiden çekemiyoruz. Lan gel he. Geldi arkadaşlar. Kırıp kaçıyoruz arkadaşlar. Buraya doğru koşuyor. Koşuyor. Koşmuyor. Oha o nasıl bir elektrik yap lan. Lan geriye gidemiyorum. Arkadaşlar arkaya doğru bir koşalım. Evet arkadaşlar şimdi buradan izleyelim bunu. Bak orada orada. Görüyorsunuz mu arkadaşlar, orada camda da görmüyor beni sağır. Kör ya. Aman Allah'ım diyor.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Ee, öyle öyle çocuklara azar yaparsan öyle naneyi yersin işte kaşar öyle. Oğlum televizyondaki çıkan elektrik dalgalarına bakın be. Ya bunu niye veriyorsun ya? Güzel ağlattık bak. Bak görüyor musun artık? Danslar görüyor musun? He bak şu çocuğa bakın he. Şekil şukul yapıyoruz hocaya. Evet şimdi ee, kötü hoca aslında. İyi hocalara böyle yapmayalım. İyi hocaları sevelim. Kötü hocaları da aslında yapmayalım da işte oyun arkadaşlar, ne yapalım?
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Of course tabii ki diyor. Ben o kıyafeti Allah ne oldu? Ayak diyor, Allah belanı ne oldu? Allah bir şeyler oluyor. Ayak dedi. E şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı ben çok iyi biliyorum.
Lan. Lan. Ama bu ayaklar kopya. Hmm, evet arkadaşlar kopya. Makasla alıyoruz arkadaşlar, tamam mı?
I'm definitely the best chef in the world.
Ha orada. Tamam. Üst kata gidiyoruz. Kapıya giriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan giriyoruz. Burada bir kıyafet bulunmakta. Bunu kesiyoruz. Allah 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 geliyor geliyor geliyor. Hayır, bu tuvaletten çıkılıyor zaten. Evet arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bir kaçışımızı gerçekleştirmemiz lazım. Oha lan o nasıl gidiş? O kapağın üstünden atladım. Lan burada üç tane tüm anahtarlar var. Güzel güzel. Çok ilerliyoruz arkadaşlar. Allah, bu televizyon yine mi çalıştırıldı? Kapatamıyorum. Aa kapattım, televizyonu kapattım. Evet şimdi kıyafetin yanına gidiyor, diyor ki oh, let you back to diye bir şeyler sallayacak. Bakın arkadaşlar şu anda içeri doğru giriyor. Bak girdi girdi girdi. Oradan girdi arkadaşlar.
No!
Allah kıyafetim gitti diyor.
Favorite dress!
Kıyafetim diyor arkadaşlar.
Oh, no, no!
Bu bölüm kedi bölümüydü, hatırlamıyorum ya. Kedi herhalde, evet arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım bunu da geçelim arkadaşlar. Ya yok, bu kedi bölüm değil.
I like tea so much.
Kıçına yine batacağız arkadaşlar. En, en sevdiğim şey böyle ohu diye poposunu tutacak arkadaşlar. Çok iyi bura. Hemen bu işi de yapıp kaçalım. E işte o alamıyor arkadaşlar. Şuna bir şekil yapalım ya. Lan hocam. Hocam durun hocam. Hoppa hocam ne oldu? Yendin hadi.
My foot hurts so
Hocam hocam. Nereye doğru gidiyor lan bu? Ya bir kere de bir beni görme hocam. Bu nasıl bir yol? Koltuğun üstünden çıkıyor. Hocam selamun aleyküm. Aleyküm selam. Şu vallahi balkondan atlarım, gelme. Hop hop. Uuu.
I will make sure you're Mamma Mia.
Arkadaşlar ne yaptık lan? Biz cidden. Şimdi o gelince aşağı atlayacağım. Battaniyeyi de şey yapacağım. Hoppala. Ee, lan bunları at, bunları at şimdi şimdi değil. Dur dur kaç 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 kaç. İğne nerede? Aa iğne burada. Gözünün önünde ona tuzak hazırlamayan ne bileyim. Hocam bir salın beni de sizi bir ağlatayım ya. Yine aynı şekilde yapmayı deneyeceğim. Olmadı ya. Aha canım gitti. Hocam bir salar mısınız beni? Ya hocam ben camdan atlıyorum. Evet arkadaşlar intihar etme bölümü. Açılmıyor. Aa!
I will get you now, Ratman!
Evet arkadaşlar camı açamadık ve düştük.
Give you little
Tamam yine yapıyoruz arkadaşlar bir görevi. Yapamadık. Neden yapamadık ya? <laughs> Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. yüz iki aboneyiz, çok iyi. Artık Minecraft videoları ve e, böyle güzel videolarımız on like'ten sonra, hatta sekiz like'ten sonra kesin geliyor.
I like tea so much.
on like'ten sonra da işte gelir arkadaşlar. Ya artık beş like sadece böyle düşük seviye, çok az izlenen oyunlarda olacak. Hocam şuradan bir anahtar alabilir miyim? Alamıyorum, tamam. Tamam arkadaşlar, hoca oraya gitti. İğne şuralardaydı ha. İğne burada arkadaşlar. Alamadım iğneyi. İğneyi aldık. Buraya koyuyoruz iğneyi arkadaşlar. Bunda üstüne şu şekil geçiyoruz. Tamam hocam, gelin hocam hocam. Banyoda ne yapıyorsunuz hocam? Gelin buraya. Allah hocam korktum bir anda, car diye ses geliyor. Hoppala. Evet arkadaşlar şu anda hoca burada, biz de o oralardaki arka tarafları gezelim. Bunun da evi ne değişik lan. Granny üçteki ev gibi he. Büyüklüğü şöyle bakınca. Değil mi arkadaşlar? E, baştan Bodrum diyor. Bodrum'a gidiyoruz. Şimdi aa, uu, arkadaşlar benim de şeyim acıdı.
Is there a secret glitch inside?
Ne oldu lan? Yakaladın öyle camdan atlayamadık diye. Güzel. Evet yine batırdık. Şimdiki bölümde arkadaşlar ee, ne olabilir? Bakalım. Hiçbir şey anlamadım. İngilizce sıfır. Ne alaka? Onu da bilmiyorum. Hadi hadi oyuna geçelim. Hadi hadi. Yüzde yüz oldu. Yüzde yüz evet. He, pis pisi kurtaracağız. An kırmızı anahtar diyor.
Shut up, you silly cat.
Kırmızı anahtar orada. Aşağı bu kediyi kurtarmamız lazım.
I'll keep you locked in here forever.
Kedileri sevenler yorumlara kalp atıp kedi yazsın. Kediyi seviyorum yazsın. İşte bir şeyler yazsın. Kedileri yazmayanlar da kedileri sevmiyordur lan. Yazmayanlar kedileri de sevmiyordur. Hiçbir şey sevmiyordur. Kırmızı anahtar dedi. Şunu alalım. Gerçi orada var mıydı kırmızı anahtar? Tamam kedi dur kedi. Kurtaracağım seni pis pisi. Pisi, pis pisileri ben çok severim arkadaşlar. Oğlum bu fiş ne? La hörme tamam lan geliyorum. Burası nasıl bir yer? Arkadaşlar şu anda mutfakta. Evet arkadaşlar şu anda mutfakta. Şurada olması lazım kedi. Aa yok burada değil. Yan odada mı? Yan odada da olabilir arkadaşlar. Şu odada. Bu ne lan? Lan anahtar boşa gitti ya. Burada şey vardı ha. Aha kırmızı anahtar geri geldi.
Arkadaşlar şu anda hiçbir şey bilmeden oynuyorum ha valla. E, hangi odada ya pisi pisi? Pisi pisi. Şu oda, kesinlikle bu oda, bakın izleyin. Ne dedim, yanlış bildim. Bu oda mı? Bence de bu oda değil bence. Bu müzik odası, spor odası, tutturamadım. Peki bu arkadaşlar ne odasıdır sizce? Oğlum ben tüm evi gezdim bulamadım. Nerede lan bu kedi? Kedi yerini söyle bana. Aa, burası spor alanı. Nerede oğlum kedi? Allah Allah. Aha burada burada burada. Evet. Evet arkadaşlar.
Noise. Oh, naughty cat again.
Arkadaşlar kediyi aldık, kaçıyoruz. Pisi pisi. Seni kurtaracağım pisi pisi. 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 O bakta kaldı arkadaşlar. Şu ağaçtan bir aşağı inelim. Aa kedi düştü. Aa kaçırdık kediyi. Evet arkadaşlar. Evet evet evet.
How come that naughty cat just vanished?
Evet. Evet arkadaşlar kediyi kaçırdık. Çok güzel.
I will find out.
Evet arkadaşlar kediyi kaçırdık. Mükemmel, kedimizi kurtardık. Bir like alalım. Aha bunda neydi? Ha, pastasına havai fişek koyacağız arkadaşlar. Patlayacak böyle. Ee, onun için şey lazım. Şimdi bant bant lazım. Evet. Yo yo havai fişekle bant lazım. Evet. Evet tamam anladık da duvar niye gösteriyorsun onu anlama. Oy bismillah korkuttu arkadaşlar. Hadi bakalım bu son bölüm olsun. Bundan sonra ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, Scary Teacher ikinin gelmesini istiyorsanız yorumlara kalp atın. Başka ne yapın? Kalp atın. Ha kalp atın bir de beğenin, onu da söyleyeyim yani.
Much.
Bu video eğer ki arkadaşlar beş like gelirse devamı gelecek. Allah!
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar son anda son anda kurtulduk ha.
There goes that stupid bell again.
Hocam görmüyor musun? Bak bak arkadaşlar şu anda bizi görmezden geliyor. Aa.
Don't you dare touch my... I will hang you by your hair, brat!
Ama yani arkadaşlar şöyle oldu. Ee, yanlışlıkla oldu. Neyse buraları durduralım. Geçelim bir anda. Evet arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Direkt havai fişek arkadaşlar satın aldığım iki yüz yirmi beş T L paramız var. Evet şöyle başlayalım. Arkadaşlar direkt havai fişeğimi direkt hemen satın aldım.
Şimdi arkadaşlar şey soralım. Bu son bölüm, bu son round olacak. Hocanın bizi duymaması lazım. Sonra da yapacağız, bitecek artık, yeter. Sonra başka videolar çekmeye başlayacağız. Bu sıkmaya başladı. Eğlenceli video çok izleme, çok like gelirse, beğeni gelirse devamı da gelir. Evet. Lan ben hava fişeğimi satın almıştım. Nerede hava fişeği? Arkadaşlar kazıklandım herhalde. Hocam gelin lan.
I will make sure you're never bother.
Oğlum lü. Oo geliyor hocam. Ne oluyor lan buna? Ne oluyor lan? Tamam. Burada ne var arkadaşlar? Aa, havai fişek mi bu? Vallahi arkadaşlar bulduk, havai fişeği bulduk. Evet arkadaşlar, havai fişeği bulmuş bulunmaktayız. Arkadaşlar bunun peşimizden gitmesi lazım. Allah belanı, nasıl koşuyor? Aa, kaybetti. Arkadaşlar hızlı hızlı koşmamız lazım. Hızlı hızlı hızlı. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar şimdi onu pastadan çıkaracağız. Ee, koyduk. Arkadaşlar bunu da taktık, oldu arkadaşlar.
Time to party!
Evet arkadaşlar şimdi geriye kalan şey. Arkadaşlar geliyor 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 arkadaşlar.
Time to party!
Ya what what be diyor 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 diyor. Arkadaşlar yukarı çıkmamız lazım. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Vallahi çok heyecanlandım ha. Geldi. üç, iki, bir giriş. Yaptı arkadaşlar, girişini yaptı. Şimdi arkadaşlar o tarafa geçsin ve ağlayışını izleyelim. Hocam ben buradayım hocam. Peki hocam bir şey soracağım. Beni nasıl görüyorsunuz lan, geliyor. Hoca geliyor, hoca geliyor. Allah oğlum ben niye öyle bak. Atlamak zorundayım. Uuu bir sürü can gitti. Neyse arkadaşlar kaçtık.
I will punish you, you little rascal!
Kapıyı da kapatıyorum, gidiyorum. Şurada enerjimizi alalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda fazla enerji olsun. Ama bir dakika. yirmi iki, yirmi bir. Evet hadi ama lütfen lütfen lütfen. Ne oldu lan? Fullendi bana. Hocam çok yavaşsınız ya. Bak videomuz uzuyor sizin yüzünüzden.
Ben gidiyorum evime. Benim evim nerede? Arkadaşlar, Kazım Usta serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara e, Kazım Usta yazın. Bir sürü. yirmi Kaz, e, Kazım Usta belki çekebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi bekleyelim arkadaşlar. Oğlum şu eve bak be. Oğlum kocaman evi var arkadaşlar. Ev e, şimdi hava, hava fişek patlıyor arkadaşlar.
Happy birthday to me, la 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 la.
İzleyelim.
Happy birthday to me, la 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 la.
Happy birthday de bakalım. Oba, ne oldu lan ne? Evet arkadaşlar, e, çok güzel videodu. Güzel geçti. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına beş altı like gelsin. altı like gelince devamı da gelecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve bye.